Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Mert Ramazan Demir'in yeni Netflix filmi Metruk Adam'ın afişini yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, dizinin afişi bugün yayınlandı ve yayın tarihi de belli oldu. yirmi iki Ağustos'ta Netflix'te yayınlanacak olan Metruk Adam şimdiden heyecanla bekleniyor. Mert Ramazan Demir yaz boyunca yepyeni projelerle ekranlara gelecek yeni bir filmin de çekimine başladı bile. Tabii tüm haber ve bilgileri, yepyeni görüntüleri anında sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.